Merhabalar arkadaşlar, Aslının Günlüğü YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi bu ayçiçeği bardak altlı supla e, yine çok amaçlı bir motif yapacağız sizinle. Bunu istediğiniz yerlerde değerlendirebilirsiniz bu motifi. İsterseniz biraz daha büyük yaparak şöyle e, tutacak olarak da kullanabilirsiniz bu şekilde. E, biraz daha büyüterek supla olur. Bu şu anda bardak altlığı boyutunda arkadaşlar. Ee, şöyle ipimi göstermek istiyorum sizlere. Kullandığım ipler iki renk olarak kullandım ve Nako'nun pırlanta serisi. Böyle ikisi de arkadaşlar pırlanta. Tığım da üç numara. Hemen yapılışına geçmek istiyorum. Kahverengi ipimi alıyorum. Sihirli halka olarak başlayacağız. Şöyle sihirli halkamı oluşturuyorum. üç tane zincir çekiyorum. Bu çektiğim üç zincir bir trabzan yerine geçiyor arkadaşlar. O yüzden on bir tane trabzan daha yapacağız. Toplamda on iki tane trabzanımız olacak sihirli halkanın içinde. üç oldu. Yapımı oldukça kolay. Örgüye yeni başlayanların bile yapabileceği bir model. Bu şekilde sihirli halkamızın içini trabzanlarla dolduruyoruz. İlk çektiğimiz üç tane zinciri bir trabzan olarak sayıyoruz ve yanına on bir tane daha trabzan yaparak toplamda on iki tane trabzan yapıyoruz sihirli halkanın içine. Ben sayımı unuttum arkadaşlar. Hemen saymak istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, dokuz, on, on bir, on iki, on üç olmuş. Bir tanesini geri çektim. Sihirli halkamı kapatıyorum ve on iki tane trabzanım var. Çekmiş olduğum üç zincirin tepesine batıyorum. Arkada kalan küçük ipimi de tığın üstüne alarak arkadan yürütüyorum. Şimdi arkadaşlar normalde şu ilmeklere batarak öreriz. Şu ilmeklere batıyoruz. Ama şimdi trabzan tepelerine değil de şu trabzan aralarına batacağız. O yüzden bu araya gelmek için bir tane kaydırma yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyorum bir üst sıraya geçmek için ve hemen dibine aynı boşluğa bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bir diğer iki trabzan arasına şuraya. İpimin rengi de koyu, umarım arkadaşlar açıklayıcı oluyordur. Bakın şuralara iki trabzan aralarına, trabzan tepelerine batmıyoruz. İki trabzan arasına iki tane ikili trabzan yapıyoruz.
Bu şekilde. Aynı yere bir tane daha. İki trabzan arasına şuraya bir, aynı yere bir tane daha. Bu şekilde bütün trabzan aralarına iki tane ikili trabzan yaparak şurada, yani sonunda görüşelim arkadaşlar. Sıra sonuna geldim. Bütün trabzan aralarına iki tane ikili trabzan yaptım ve ilk başta çekmiş olduğum üç tane zincirin tepesine batıyorum, kaydırarak birleştiriyorum. Şimdi tekrardan arkadaşlar şu zincirle trabzan arasına geleceğim. Şuraya kaydırma yapıyorum bir tane, üç tane zincir çekiyorum ve aynı noktaya bir tane ikili trabzan daha yapıyorum. Hemen yanındaki trabzan arasına geliyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Diğer yanına iki tane ikili trabzan yapıyorum. Aynı yere bir tane daha. Yanına bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir aşağı sırada bütün trabzan aralarına, boşluklara arkadaşlar ikişer tane ikili trabzan yaptık. Şimdiki bu sıramızda da bir çift bir tek, bir çift bir tek şeklinde ilerleyeceğiz. Bir çift, aynı yere bir tane, bir tane daha, yanındakine bir tane trabzan, bir yanındakine iki tane trabzan, iki tek, iki olacak burası, çift tek şeklinde ilerliyoruz. Bu sıramızda bu şekilde tamamlayalım. Sonda görüşelim arkadaşlar. Sıramı tamamladım. Bir tek bir çift şeklinde. Son trabzan boşluğuna da battım ve çekmiş olduğum üç tane zincirin tepesine batıyorum ve tekrardan bir kaydırma yaparak bu boşluğa geliyorum. Zincirle trabzan arasındaki boşluğa kaydırma yaparak geliyorum. üç tane zincirimizi çekip bir üst sıraya çıkıyoruz ve tekrardan aynı yere bir tane trabzan yapıyoruz. Bu bizim çiftimiz oluyor arkadaşlar başlardaki. Yanına tek yapıyoruz. Bir sonrakine tek yapıyoruz. Bir sonrakine çift yapıyoruz. Yani bir aşağı bir alttaki sırada arkadaşlar bir çift bir tek yapmıştık. Bu, bu sırada da iki tek bir çift yapacağız. Tek, yanındakine de tek, bir sonraki trabzan boşluğuna çift. İki tek bir çift olarak da bu sırayı tamamlayalım. Sıranın sonunda tekrardan görüşelim. İki tek bir çift olarak sıramı tamamladım. En son tek battım. bir, iki, üç. Üçüncü zincirime bağlıyorum. Ve kahverengili olan son sıramızdayız arkadaşlar. Tekrardan şu boşluğa kaydırma ile geliyorum. üç zincir çekiyorum. Aynı boşluğa bir tane yaparak çiftimizi oluşturuyoruz. Şimdi de üç tek bir çift olacak arkadaşlar. Çiftimizi yaptık. Şimdi üç tane tek yapıyoruz trabzan aralarına. İkili trabzan yapıyoruz yine. Şu şekilde çift, üç tek, tekrardan çift yapıyoruz. Aynı yere bir, bir daha, bir trabzan daha diyemedim de. Tekrardan üç tane ikili trabzan yapıyoruz. İki trabzan arasına çift, tek, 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 üç tek, bir tane çift. Bu sıramızı da bu şekilde üç tek bir çift olarak tamamlayalım. Tekrar bu sıranın sonunda görüşelim arkadaşlar. Evet, üç tek bir çift olarak bu sıramı da tamamladım arkadaşlar. En son üç tane tek trabzanımı yaptım ve zincirimizin tepe noktasına batıyoruz. Kaydırmayla içinden geçiriyoruz. Bir tane zincir çekip bu ipimizi kesiyoruz. Çünkü kahverengi ipimizle işimiz bitti. Böyle. Bu orta kısmı. Ayçiçeğimizin orta kısmı. Şimdi sarı ipimi alıyorum. Bir sıra ördükten sonra kenar yapacağız. Şu sırayı ördükten sonra kenar süsü için yapacağız. Hemen ipimi tığıma sabitliyorum.
Ve motifimi alıyorum. Herhangi bir yerinden şöyle herhangi bir iki trabzan arasından yukarıdaki ilmeklere batmıyoruz. Herhangi bir iki trabzan arasından ipimizi sabitliyoruz. Şu şekilde üç tane zincirimi çektim. Arkada kalan ipimi de alttan yürüteceğim arkadaşlar. Aynı yere bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Bir sonraki iki trabzan arasına tekli trabzan yapıyoruz. Şuralara, boşluklara. Şimdi bir sırada, bir alt sıradaki arkadaşlar üç tek, bir, iki, üç tek bir çift olarak yapmıştık. Şimdi bu sırada da yine motifimize devam ettiğimiz için dört tek, yani şöyle bir tek daha yapacağım. dört tek bir çift olarak bu sıramızı bitireceğiz. Şöyle çiftimizi yaptık. Yanına tek yapıyorum. Bir sonraki araya tek yapıyorum. Bu şekilde dört tane yan yana bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde bir, iki, üç, dört tane tek oldu. Yanına bir sonraki trabzan boşluğuna çift trabzan yapıyoruz. dört tek bir çift olarak bu sırayı da tamamlayalım. Evet arkadaşlar, dört tek bir çift olarak en son çift yaptım. bir, iki, üç, dört tek yaptım. Şimdi üçüncü zincirimizin tepesine bağlıyorum. Böyle içinden kaydırıyorum. Şimdi aynı yere bir tane sık iğne yapacağım. Bir sonrakine ilmek tepelerine, trabzan tepelerine batıyorum arkadaşlar. Buraya da bir tane sık iğne yapacağım. Bir sonrakine de üç tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Aynı bulunduğum noktaya, şuraya batarak sık iğne yapıyorum. Ve tekrardan bir sonrakine bir, iki, üç, dört ve beş tane daha sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Aynı yere sık iğne yaptım. Aynı yere dibine tekrardan sık iğne yapıp bağlıyorum. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Aa, pardon. Pardon arkadaşlar. beş tane zincir çektikten sonra aynı yere bağlıyorum ve beş tane sık iğne yapıyorum. Benim de bir an kafam karıştı. beş tane zincir çektikten sonra dibine bağlıyoruz ve beş tane daha bir, iki, üç, dört, beş tane daha sık iğne yaptıktan sonra beş zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Dibine aynı yere sık iğne ile bağladık. Bağladıktan sonra yanındaki ilmeğe bir, iki, üç, dört ve beş tane sık iğne yapıyoruz. beş zincir dibine bağlıyoruz. Tekrardan beş tane sık iğne yapıyoruz. iki, üç, dört, beş. Tekrardan beş zincir çekip dibine bağlıyoruz. Şöyle kutucuklarımız olacak. Sıra sonunda şurada görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Şöyle kutucuklarımız oluştu. Son kutucuğumu da yaptım. Geri kalan yerlere yine sık iğne yapıyoruz. Bir tane kaydırma yapıyorum. Ve hiçbir işlem yapmadan direkt tığın başını doluyoruz ve kutucuğun içine buraya ikili trabzanlar yapıyoruz. bir, iki, üç, dört tane ikili trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim ve şuradaki dördüncü trabzanın tepe kısmına batarak kaydırma yapıyoruz. Burada böyle tomurcuk elde etmek için. Tekrar ipin başını doluyorum ve aynı yere tekrardan dört tane ikili trabzan yapıyorum. üç ve dört. Şöyle. Bunu buradan üçüncü sık iğnenin tepesinden birleştiriyoruz. Bu şekilde. Tekrar ipin başını doluyoruz ve direkt bu kutucuğun içine trabzanlar yapıyoruz. bir, iki, üç ve dört. dört tane trabzan yapınca bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz ve alttaki dördüncü trabzanın tepesinden batarak bunu buradan kaydırıyoruz. Tekrar ipin başını doluyorum ve aynı yere, aynı kutucuğun içine dört trabzan daha yapıyorum. üç ve dört. Şu şekilde buradan bir, iki, üç tane sayıyorum. Üçüncüye de dördüncüye de bunu bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar tığın başını doluyorum. Bir sonraki kutucuğa dört tane ikili trabzan yapıyoruz. iki, üç ve dört. dört tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört. Ve dördüncü zincirimizin tepesine batarak kaydırma tekniğiyle bunu bunun içinden geçiriyoruz ve tekrar tığın başını dolayarak aynı kutucuğun içine dört tane daha trabzan yapıyoruz. iki, üç dört. Buradan üçüncü veya dördüncü sık iğnenin üstünden buraya bağlıyoruz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde. Şu tepelerimizde tomurcuklarımız oluşuyor. Şöyle. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayıp sıra sonunda görüşelim arkadaşlar. Evet, sıranın sonuna geldim. Son dört trabzanımı da yaptım ve şuraya batıyorum. Kaydırma yapıyoruz. Bu şekilde. Bir tane daha kaydırma yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Evet, motifimiz bitti. Şöyle ikisini birlikte de göstereyim. Arkadaşlar, şu kenarda kalan ipi de şöyle tığ ile ilmeklerin içinden geçirip yedirebilirsiniz. Ya da zincir çektiğimiz için direkt kesebilirsiniz. Şöyle iki motifimi de göstermek istiyorum. Çok tatlılar. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Bunlardan supla, sunum tabaklarınızın altına, kahvelerinizin, çay sunumlarınızın, sofralarınızı renklendirecek bir model oldu. Evet, şöyle bakın. Boylarını, renklerini siz ayarlayabilirsiniz. Dediğim gibi daha büyük şekilde servis tabaklarının altında bu orta kısmını daha çok sıra yaparak aynı bu mantıktan giderek boyunu biraz daha uzaltarak daha büyük yapabilirsiniz. Büyük servis tabaklarının altına, sunumluklarınızın altına. Çok tatlı oldu. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Merak ettiğiniz bir şeyler olursa yorumlar kısmına yazarsanız oradan mutlaka geri dönüş yaparım. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.